I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar. Ben Zeliha Sude Sönmez. Gün özetiyle sizlerleyiz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, ASELSAN'ın GÖKBERK mobil lazer silah sisteminin F P V drone tehditlerine karşı testlerde yüksek başarı sağladığını duyurdu. GÖKBERK, mini İHA'lar ve el yapımı patlayıcılara karşı hard kill ve soft kill yöntemlerini kullanarak tehditleri etkili bir şekilde imha etti. Bakan Mehmet Fatih Kacır, GÖKBERK Çelik Kubbe'ye güç katacak dedi. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün ise sistemin uzun süreli operasyon kabiliyeti sunduğunu ve modüler platformuyla güçlendirilebileceğini belirtti. ASELSAN'ın tamamen yerli üretim ve yapay zeka destekli GÖKBERK, kesintisiz atış yapabilen bir sistem olarak kritik altyapıların korunmasında kullanılacak. Bilkent Cyberpark iki bin yirmi beşe hızlı bir giriş yaparak CYBERGO ofisini açtı. Açılışa katılan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Girişim Ofisi inovasyonunun merkezi olacak. yüz bin genç girişimci yetiştireceğiz dedi. Kacır ayrıca Türkiye'nin en büyük teknoparkının Atatürk Havalimanı'nda kurulacağını açıkladı. Bilkent Cyberpark Genel Müdürü Faruk İnaltekin ise girişim ofisleri globale açılma vizyonu taşır dedi. Yeni düzenleme ile girişimciler daha esnek bir iş ağı oluşturabilecek. Bayraktar T B ikinin yeni versiyonu Bayraktar T B iki T A I üçüncü test uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Turbo motoru ve gelişmiş yapay zeka sistemleriyle donatılan SİHA otuz bin feet irtifaya otuz dakikada ulaşabiliyor ve yüz altmış knot hıza çıkabiliyor. Yeni nesil yapay zeka bilgisayarları, hedef tespiti, otonom iniş kalkış ve dinamik rota planlama gibi üstün yetenekler sağlıyor. Bayraktar T B iki T A I, muharebe alanında güvenliği artırarak etkili operasyonlar gerçekleştiriyor. Milli Eğitim Bakanlığı, bilişim teknolojileri alanında kendini geliştirmek isteyen öğrenci ve öğretmenleri desteklemek amacıyla Gençtek Zirvesi'ni düzenliyor. Zirve sekiz dokuz Mayıs tarihlerinde Ankara'da yapılacak ve öğrencilere dijital yeteneklerini sergileme fırsatı sunulacak. Milli Eğitim Bakanlığı Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen Gençtek Ekosistemi, öğrencilere akran öğrenme modeliyle bilişim alanında destek sunuyor. Katılımcılar projelerini paylaşarak bilgi alışverişinde bulunabilecek. Zirveye katılmak isteyenler başvurularını gençtek nokta e b a nokta gov nokta t r adresi üzerinden yapabilir.
Türk savunma sanayisinin geliştirdiği döner kanatlı insansız hava araçları Alpin ve Dumrul, on bir on üç Mart'ta Dallas'ta düzenlenecek Verticon iki bin yirmi beşte sergilenecek. Sessiz ve elektrik motorlu Dumbul, Dumrul otuz dakika havada kalabiliyor. Alpin ise dokuz saat uçuş süresi ve iki yüz kilogram yük taşıma kapasitesi, kapasitesiyle dikkat çekiyor. Titra Teknoloji Kurucu Ortağı Muhammed Selman Dönmez, Dumrul ve Alpin'le Türkiye'nin insansız hava araçları, araçları alanındaki inovasyon gücünü dünyaya tanıtıyoruz dedi. Havelsan'da yurt dışı görevi için ayrılan Semih Demirtoka'nın yerine Kemal Kaptaner Kurumsal Gelişim Müdür Yardımcılığına atandı. Devir teslim töreninde Havelsan Genel Müdürü Doktor Mehmet Akif Nacar, Demirtoka'nın katkılarına değinerek başarılarının yurt dışında da süreceğine inandığını söyledi. Demirtoka ekip çalışmasının başarısına vurgu yaptı. Kaptaner, Havelsan ailesine katılmaktan heyecan duyduğunu belirtti. Kaptaner, İTÜ Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği mezunu olup, Türkiye Finans, Anadolu Ajansı, Borsa İstanbul ve Türk Telekom gibi kurumlarda görev yaptı. Hitit Üniversitesi antibiyotik direncine karşı yeni bir çözüm arayışıyla nano antibiyotik geliştirme projesine başladı. Proje, Doçent Doktor Bengi Özkahraman ve Hacettepe Üniversitesi'nden Doçent Doktor Neslihan İdil tarafından yürütülüyor ve TÜBİTAK tarafından destekleniyor. Doçent Doktor Özkahraman, proje ile ilgili yaptığı açıklamada, nano antibiyotiklerin küçük boyutları ve geniş yüzey alanları bakterilerle daha etkili etkileşim kurmamızı sağlıyor. Bu da antibiyotiklerin etkinliğini artırarak dirençli bakterilere karşı güçlü bir savunma oluşturuyor dedi. Geliştirilen nano antibiyotiklerin antibiyotik direnciyle mücadelede önemli bir adım olacağı belirtiliyor ve bu teknoloji klinik uygulamalarda yeni bir tedavi seçeneği sunmayı vaat ediyor. Petrol Ofisi grubunun Petrol Ofisi Marine markası, Hon Denizcilik ve Allpro Enerji İşbirliği ile Türkiye'nin ilk enerji depolama teknolojisine sahip yerli barç gemisine hizmete aldı. Gemi fazla enerjiyi bataryada depolayarak bekleme pozisyonunda beş saat boyunca enerji sağlıyor. Böylece enerji verimliliği artıyor. P O Marine, Türkiye'nin tüm limanlarından yakıt sağlayarak yıllık bir milyon tondan fazla deniz yakıtı ikmali yapıyor. Battery Management System Savunma Teknolojileri A Ş, Ordos Teknoloji İşbirliği ile geliştirdiği üç bin santigrat dereceye kadar dayanıklı yanmaz kumaşını Texhibition İstanbul Fuarı'nda tanıttı.
Savunma, güvenlik, havacılık ve sanayi alanlarında kullanılabilen bu kumaş, alev direncini yıkanma ve yıpranmayla kaybetmiyor. B M C Savunma'nın yurt içi satışından sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Coşkun Soniş, bu kumaş askeri personel ve yangınla mücadele ekipleri için kritik bir koruma sağlıyor. Türk tekstil sektörüyle işbirliği yaparak savunma ve sivil alanda global bir oyuncu olmayı hedefliyoruz dedi. Yanmaz kumaş askeri üniformalardan itfaiye kıyafetlerine, uzay ve havacılık ekipmanlarına kadar geniş bir kullanım alanı sunuyor. B M C Savunma bu çözümle Türkiye'nin savunma sanayisindeki küresel rekabet gücünü artırmayı amaçlıyor. TÜBİTAK sekiz on dört Mart tarihleri arasında Bilim ve Teknoloji Haftası kapsamında Türkiye genelinde çeşitli etkinlikler düzenleyecek. Etkinlikler arasında bilim merkezlerinde laboratuvar gezileri, roket tasarımı, bilimsel gösteriler ve seksen bir ildeki Deneyap Teknoloji Atölyelerinde bilim insanlarının biyografileri tanıtılacak. Ayrıca çevrim içi yirmiden fazla söyleşi ve Bilim Genç programında canlı bilgi yarışmaları yapılacak. Etkinliklere dair detaylara TÜBİTAK'ın sosyal medya hesaplarından ulaşılabilir. Elon Musk'ın şirketi Neuralink, telepati ve telekinezi için patent başvurusu yaptı. Şirket, nörolojik rahatsızlıkları olan, rahatsızlıkları olan bireylerin beyinlerine yerleştirilen çiplerle hareket kabiliyetlerini artırmayı hedefliyor. Neuralink'in telepati patenti, felçli bireylerin düşünceyle bilgisayarlara yazı yazmasını sağlarken, telekinezi patenti de nesneleri fiziksel temas olmadan hareket ettirmeyi amaçlıyor. Musk, bu teknolojilerin insanların yapay zeka ile etkileşim şekillerini değiştireceğini belirtiyor. Meta'nın eski küresel politika direktörü Sarah Wynn-Williams, şirketin Çin pazarına girmek için Çin Komünist Partisi'nin taleplerine göre içerik sansürü yapmayı ve kullanıcı verilerini hükümetle paylaşmayı planladığını öne sürdü. iki bin on beşte Pekin'in talepleriyle bir sansür sistemi kuran Meta'nın, toplumsal huzursuzluk durumunda siteyi kapatabilecek bir baş editör atamayı planladığı belirtildi. Ayrıca C E O Mark Zuckerberg'ün Çinli yetkililerin baskıları üzerine Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir Çinli muhalifin Facebook hesabını kapattığı iddia edildi. WhatsApp, Mart iki bin yirmi beş itibariyle Android dört nokta dört, KitKat ve daha eski sürümleriyle iOS on beş nokta bir ve daha eski sürümleri kullanan cihazlarda çalışmayı durduracak. Şirket eski telefonların güvenlik güncellemeleri almadığı ve yeni özellikleri desteklemediği için bu kararı aldı. Etkilenen cihazlar arasında Samsung Galaxy S üç, iPhone altı ve Moto G gibi modeller bulunuyor. Kullanıcılar cihazlarını güncelleyebilir veya yeni telefon alabilir. Alternatif mesajlaşma uygulamaları da kullanılabilir.
Nokia, uzay araştırmalarında devrim yaratacak bir projeye imza atarak Ay'a ilk dört G hücresel ağını kurmaya hazırlanıyor. Intuitive Machines iki görevi kapsamında Ay yüzeyine kurulacak bu ağ, gelecekteki Ay görevleri için kritik iletişim altyapısı sağlayacak. Nokia, Athena iniş aracıyla gönderdiği dört G L T E ağıyla Ay yüzeyindeki araçlar arasında veri alışverişini sağlayacak ve görevlerin daha verimli gerçekleştirilmesine olanak tanıyacak. Ay'a kurulan bu ağ, uzay keşiflerinde yeni bir dönemin başlangıcı olarak işaret ediliyor. sekiz on dört Mart tarihleri arasında kutlanan Bilim ve Teknoloji Haftası, bilime olan ilgiyi artırmak ve toplumda farkındalık oluşturmak adına büyük bir fırsat sunuyor. Bu hafta boyunca Türkiye genelinde bilim merkezlerinde düzenlenecek atölyeler, gösteriler ve söyleşilerle bilimsel düşünme ve teknolojinin gelişimi hakkında önemli bilgiler paylaşılacak. Gençler çeşitli etkinlikler aracılığıyla yaratıcı düşünme becerilerini geliştirme ve yeni teknolojilere dair bilgi edinme fırsatı yakalayacak. Bu özel haftada bilim insanlarıyla gerçekleştirilecek çevrim içi ve yüz yüze söyleşilerde büyük ilgi gör- görecek. Ayrıca Deneyap Teknoloji Atölyeleri gibi platformlarda öğrenciler ve teknoloji meraklıları robotik ve yapay zeka gibi alanlarda kendi projelerini geliştirme şansı bulacak. Bilim ve teknolojiyi günlük yaşamımıza entegre etmek, geleceğin bilim insanlarını yetiştirmek için bu tür etkinlikler son derece önemli. I C T Medya T V olarak Bilim ve Teknoloji Haftanızı kutluyoruz. Gün özetiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.